Esselamu Aleyküm gülen insanlar, mutlu olan insanlar, güzel olan insanlar, mutlu olamayıp da gülemeyen, hüzünlü olan insanlar, sizlere de selam olsun. Gülün, gülün ki hep beraber gülelim, hep beraber mutlu olalım. Bütün güzellikler, bütün iyilikler sizlerle beraber olsun. Bütün kötülükler, bütün şerler, belalar, musibetler sizden uzak olsun. İnsanız. Olmak istediklerimiz var, hayallerimiz var, umutlarımız var. O olmak istediklerimiz, hayallerimiz, her ne olmak istiyorsak en güzel şekliyle gönlümüze göre olsun. O olmak istediklerimizi engelleyen bütün engeller de ortadan kalksın. Amin. Böyle bir duayla başladık. İnşallah bu dualarımız kabul olur. İnsan ve tabiat arasında büyük bir ilişki var. Her insan dünyanın küçük bir misalidir derler ya. Evet, insanların karakterleri de bazı hayvanlarda da görürüz. Tilki, aslan, kaplan, sansar dediğimizde, insana onları lakap olarak verdiğimizde hemen aklımızda bir çağrışımlar oluşur. Aslan gibi adam dediğimizde güçlü, kuvvetli aklımıza gelir. Kaplan gibi dediğimizde hareketli, çevik, atılgan birisi aklımıza gelir. Tilki kurnaz bir insan aklımıza gelir. Ama guguk kuşu aklımıza gelince acaba ne gelir? Evet, guguk kuşunu hepimiz biliriz. Guguk kuşu aklımıza geldiğinde ilk gelen şey saat aklımıza gelir. Her saat başı guguk guguk diye öten o saat aklımıza gelir. Ama guguk kuşu vardır. İşte o kuş bir özelliği vardır. Haindir, asalak bir hayvandır. Tabii bütün hayvanlar, bütün canlılar neslini devam etmek için yuvalar yapar, aileler kurarlar. Evet, kuşlar da yuva yapar, yumurta yapar ve yumurtanın üzerine kuluçkaya yatarak yavruların o yumurtadan çıkmalarını sabırla beklerler. Ama guguk kuşunun öyle bir derdi yoktur. Yani yuva yapmak, kuluçkaya yatmak gibi bir derdi yoktur. Onlar yumurtlayacağı zaman bütün kuş yuvalarını dikkatlice takip eder. O kuluçkaya yatan zavallı kuş bir ihtiyacı için yuvasını terk ettiğinde hemen oraya gelir, saniyeler içerisinde yumurtasını bırakır. Ama nasıl bırakır biliyor musunuz mu? Hani bu kelimenin diyoruz ya, girdiği yere rengini verir. O guguk kuşu da yumurtasını aynı o yuvadaki yumurtaların benzerini yap. Biraz değişiklik vardır, biraz büyük diğer yumurtalardan.
Ama rengi, şekli aynı onun gibidir. Tabii kuş gelir ama fark edemez. Diğer yumurtalarıyla birlikte guguk kuşunun yumurtasının üzerine de kuluçkaya yatar. Daha bitmedi. Guguk kuşu Allah'ın hikmeti hangi yumurtanın yanında olursa ondan bir gün önce o yumurtadan çıkar. Sonra çıkar çıkmaz şöyle bir 2 saat, 3 saat, 5 saat geçtikten sonra da işte bir içgüdüyle, işte hainlik içgüdüsüyle diğer yumurtaları gözü kapalı olmasına rağmen, daha yeni dünyaya gelmesine rağmen nereden o buluyor o gücü, o kuvveti bilinmez. İşte Allah'ın hikmeti dedik ya, o yumurtaları yuvadan atar. Tek başına kalır ve zavallı kuş ona köle olur. İşte annelik içgüdüsü. İşte annelik içgüdüsüyle kendinin yavrusu olmamasına rağmen o guguk kuşu yavrusuna bakar. Tabii guguk kuşu büyür, kendinden kat kat büyümüş olur. Ama zavallı kuş yem getirir. Tabii kuş çok büyük olduğu için de çok acıkır. Kuş hiç durmadan, hani derler ya, saçını süpürge eder. İşte aynı şekilde saçını süpürge ederek hiç durmadan ona bakar. Yuvadan uçacak şekle gelince de o zavallı kuşa, kendisine bakan o zavallı kuşa şöyle bir siske yapar, uçar gider. İşte şimdi bu guguk kuşunu neden anlattım? Gazze, Yahudiler ve guguk kuşu. Guguk kuşuyla Yahudiler ve Gazze'nin arasında nasıl bir ilişki var? Tarihe şöyle bir bakalım. Naziler Yahudileri katlettiler. Katletmediklerini de Almanya'dan sürdüler. O sürülen o Yahudiler soluğu Gazze'de aldılar. Gazze'de yalvardılar, Filistinlilere yalvardılar, ne olur bize alın. İşte Müslümanın, İslam'ın o şefkatiyle onları Medine'deki ensarların Peygamberimizle birlikte hicret eden Müslümanları, muhacirleri evlerine aldıkları gibi, onlarla kardeşçesine yaşadıkları gibi o Filistin'deki, o Gazze'deki kardeşlerimiz, o Müslüman kardeşlerimiz, o sürülmüş olan, yerlerinden, yurtlarından kovulmuş olan o Yahudileri evlerine getirdiler. Onları baş köşeye oturttular. Onlara kardeşleri gibi baktılar. Ama işte aynı guguk kuşu gibi o Müslümanların evlerine çöreklendiler. Yavaş yavaş büyümeye, güçlenmeye başlayınca da o kendini misafir eden, evlerini açan, kol kanat geren o Müslümanları evlerinden attılar. Hatta yurtlarından attılar. Hatta bütün dünyaya sürdüler. Şu an bakın, bütün dünyanın neresine bakarsanız bakın bir Filistinli, bir Gazze'li vardır. Sebebi o misafir olan Yahudilerin Zamanla guguk kuşunun yumurtaları yuvadan attığı gibi o Filistinlileri de Filistin'den, yuvalarından atarak oraya çöreklenmiş olmalarıdır. İşte şu an Gazze'nin düştüğü durum budur değerli arkadaşlar. Şu an Gazze'nin, şu an o Filistin'in düştüğü durum, acınacak halde olmalarının sebebi işte o Yahudilerin guguk kuşu gibi hain olmalarından kaynaklanmaktadır. İşte bakın şimdi Gazze ne durumda? Ah Gazze! Bir zamanların Kudüs, Mekke, Medine, hacca açılan yolların kilidi olan Gazze. Hacılar önce sana uğrarlardı. Sonra Kudüs'e, Kudüs'ten Mekke, Medine'ye uzanan yolun başlangıcıydın. Ah Gazze! Bir zamanlar refah bir yurttun. Sokaklarında neşeyle koşturan, oynayan çocukların sevinç cıvıltıları gökyüzünde yankılanıyordu. İhtiyarlar gün batımında denizden gelen meltemle yorgunluklarını, üzüntülerini giderip göğüsleri, gönülleri ferahlıyordu. Ah Gazze! Yer yemyeşil, gök masmavi, yeşilliğiyle meşhur ağaçlarla çevrelenmiş, hükümdarların, sultanların dinlenmek ve huzur bulmak için mutlaka sana geldiği, kervanların da vazgeçilmez bir konaklama mekanı olmanla, hanlarınla, yeşilliğinle en güzel bir güzergah yurduydun. Barış, esenliğin ve huzurun simgesi mavi renk, göğüne sinmiş ferahlatıcı havanla adeta cennetten bir köşe idin. Toprakların bereketi, yeşilliği ve masmavi gökyüzünle bütün şeylerin, beldelerin senin yerinde olmak isteyip sana imrendiği bir beldeydin Gazze. Ah Gazze, şansına bak ki Kudüs, Mekke, Medine kutsal topraklarına açılan yolların kilidi idin. Şimdi de tevhidin anahtarısın. Ne büyük bir inanca, tevekküle, dirence sahipsin ki duruşunla kurtarıyorsun tevhidi. Ah Gazze, şimdi yer saf kırmızı, gök soğuk gri, ölüm kusan bombalar sokaklarını kan kırmızısına boyamış. Gökte uçan uçaklar soğuk gri renginde bulutların olmuş.
Yağmur yerine bombalar, kurşunlar yağdırıyorlar. Ah Gazze, insanlar vicdanlarını sinesine gömüp zulme suspus olduğunda sen de dünyaya büyük bir ders öğrettin. Hani mağarada peygamberimizin yol arkadaşına söylediği korkma, endişeye kapılma, Allah bizimle beraberdir müjdesini. Müjdeler olsun o sabredenlere. Allah daima mazlumların yanındadır. Sabredenlerin yanındadır. Ayetlerini yaşayan zamanımızın Yasirleri, Sümeyyeleri olduğunu tüm dünyaya haykırdın. Bu yüzden tüm insanlık sana imreniyor Gazze. Ah Gazze, şehit Rim bebeği derin bir şefkatle sanki ruhundan ruhuna uğurlarcasına huzurla gözlerinden öpen dedesi Nebban, bütün dünya İslam'ın, imanın insana verdiği sabrı, Allah'a sonsuz güveni, bu güvenle gönül huzuru kazandığını öğrettin. Ah Gazze, Kassam Tugaylarıyla tüm dünyaya İslam'ın cahil, bağnaz, terör, şiddet, zalim olmadığını gösterdin. Aksine medeniyet maskesini takmış medenilerin vahşi bir terörist olduğunu tüm dünyaya öğrettin. Ah Gazze, çaresizliğin, mazlumluğun, sahipsizliğin, çığlıkların sessizliğe hapsolduğu, zulüm altında inim inim inletilen, yalnızlığa itilen acıların diyarı oldun. Hayır, hayır, asla sen çaresiz ve yapayalnız değilsin. Aksine senin çığlıklarına koşamadığımız, yalnızlığına dost olamadığımız, mazlumluğuna el uzatamadığımız için asıl biz Müslümanlar ve tüm dünya çaresiz, masum ve yalnız olduk. Çünkü seninle birlikte mazlumların yardımcısı ve daima yanında olan Allah var. Ah Gazze! Ne kutlusun ki bu dünya imtihanını başarıyla geçip Allah'ın huzuruna dimdik, alnı ak olarak çıkacaksın. Bizler ise seninle imtihanımızı geçememenin hüsranlığıyla Allah'ın huzuruna çıkmanın ve seninle yüzleşmenin ezikliğini yaşayacağız. Gazze'm. Evet, işte Gazze, işte Yahudiler ve işte Guguk kuşu. Her şey gönlünüzce olsun.